Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar, her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, gel. Gel utanma ya.
Misafir kabul ediyor musunuz abi? <laughs>
<laughs> Misafir kabul ediyoruz ama balkondan girdin. Nasıl olacak?
Abi açık kapı bulduğumuz yerden giriyoruz.
Öyle yapma, iyi değil.
İyi değil mi?
Adaba aykırı. Evet değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Cumhuriyet Mahallesi'nde iki artı bir müstakil bir evimiz var. Evimizin ince işçiliği henüz bitmemiş. Şimdi detayları göstereceğiz. Daha önceki videomuzda da paylaşmıştık. Evet, burası yaklaşık beş yüz metreydi değil mi?
Hı hı.
beş yüz metrekare arsa, Çamlık'ın karşısında Cumhuriyet Mahallesi Manyas'a üç kilometre mesafede çok güzel havadar bir köy. Evet, şimdi burası bir e, bu görünen kısım burası e, balkon olacak. Geniş bir veranda yapmışlar. Bakın beton atmışlar. Burada bir işçilik var görüldüğü gibi. Balkon kısmı burası oluyor. Burada yeni yeni yapılan villalar var. Tam Çamlık'ın karşısında. Evet, burası bir oda. Burası bir oda. Yerler parke yapılacak. Efendim kapılar takılacak. Burası hol. Bakın geniş bir hol. Tam karşısında Çamlık'ın tam karşısı. Çelik kapısı takılmış. Tabii elektrik tesisatları, e, prizleri falan takılacak. E, üstü daha önce böyle bir şey oldu. Müşterilerimizden soranlar oldu. E, tavan, tavan çatı, çatısı var. Fakat tel tavanlı hasır betonun. Burası hasır beton. Sadece bu içeriden gösterelim şöyle. İçeriden e, köpük yapmışlar, file çekmişler soğuk almasın diye. Yani bu hasır betonun altına, tavan kısmına köpük döşemişler ki soğuk gelmesin. Çatıya baktık, üstü hasır beton. Evet. iki artı bir. Burası bir salon. Bakın geniş bir oda. Yine çamlığa bakıyor bu kısım. Camlar takılmış. İşte yerler parkesi, prizleri, badana boyası yapılacak. Efendim. Burada da yatak odası. Bakın burası da geniş bir odalar, kutu gibi kullanışlı odalar. İşte parkeleri, prizleri ve badana boyası yapılması gerekiyor. Bu da köy tarafına bakan kısım. Bu köy aşağıda kalıyor. Bu köyün üstünde olan bir yer. Evet, burada seramikler de var ayrıca. Buranın seramikleri Tuvalet, banyonun duvarları, seramikleri döşenmiş. Bakın böyle bir tuvaleti var. Yine burası da banyosu. Banyonun yer seramiği kalmış. Duvarlar yapılmış. Efendim klozeti, işte lavabosu, duşakabini takılması lazım. Lambalar, prizler olması gerekiyor. Evet. Sonra da bir mutfağımız. Burada da bir mutfak var. Çok da geniş bir mutfak, güzel bir mutfak, oda gibi bir mutfak burası da. İşte mutfak tezgahı, mutfak dolaplarının olacağı kısım bu duvar olduğu gibi, bakın yerleri belli. Buraya mutfak dolabını koyacaksınız. Çok da geniş bir alan. Buraya da masa sandalye koyarsınız. Yemeğinizi burada yersiniz. Ayrıca buradan balkon, balkona çıkan, hani ilk girdiğimiz odadan çıkıldığı gibi balkondan da şey, mutfaktan da bir balkona çıkış verilmiş. Balkon yapılacak, üstü kapanacak. Efendim balkonu güzel düşünmüşler. Çok da geniş yapmışlar. Evet, iki artı bir evimiz görüldüğü gibi kapılar takılacak. Yerler parke, prizler takılacak. Güzel bir badana boya olacak. Balkon kısmı yapılacak. Etrafını da çevirebilirsiniz. Çelik kapısı takılmış. Evet, evi biraz da dışarıdan gösterelim. Bakın burası sokağa. Görüldüğü gibi bakın. Burası sokak bu şekilde geliyor. Yerimiz, evimiz burası. Bakın çatı kısmı tabii bir elden geçmesi lazım. Sınırımız bu duvara kadar geliyor. Gösterelim. Bakın sınırımız burası. Burası arsamıza dahil. Su basmanının temelini yüksek atmışlar. Yerle irtibat kesilmiş. Yani yerden herhangi bir soğuk, nem, rutubet almaz. Montalaması yapılmış. Bakın köpük döşenmiş, montalama yapılmış eve. Görüldüğü gibi betonun kalınlığına, su basmanın kalınlığına bakın. Yerden iyice yükseltilmiş, yerden temas kesilmiş. Evimizin arka kısmı bu şekilde. Balkon kısmı yine bu şekilde. Herhalde sınır şuraya kadar geliyordu.
Evet, bu buralara kadar, evet, şu demir.
Evet. Evet, bahçe alanımız, yerimiz işte burada. Ağaç dikebilir, sebze ekebilir bu kısımlara. Yine burada da biraz alanımız var, az bir şey.
Evet.
Şuralarda var. Şurada balkon alanımız bayağı geniş. Bunun üstünü de kapatır güzel bir kamelya türü bir şey yapabilirsiniz. Hem mutfaktan e, balkona çıkış hem de odadan balkona çıkış verilmiş. Buraya da bayağı bir beton atmışlar yani. Şuraya bak.
Evet.
Bayağı kalın bir Doldurmuşlar, güzel bir beton atmışlar. Tabii evimiz bu şekilde yapılmış. Mal sahibi gelemiyor, gidemiyor. İhtiyaçtan dolayı burayı satmak istiyor. E, yapılacak işleri gördünüz. Videoda detaylı olarak gösterdik, anlattık. Evet, burası konum olarak güzel, havadar bir yer. Hemen Çamlık, bakın Çamlık'ın karşısında, Çamlık'ta bir koruluk. Burada da bu Çamlık'ta da oturur ailece çayınızı içer, pikniğinizi yapar. Güzel bir çam havası ararsınız. Hani insanların istediği şu, doğadan, hani doğaya kaçayım, şehirden kaçayım, ağaçlık, yeşillik göreyim. İşte her daim koruluğun yanındasınız. Çamlığın yanınızda eviniz var. Mis gibi bir hava. Ayrıca bu çamlıktan da faydalanabilirsiniz. Şehir merkezine de üç kilometre araç da var. Sürekli araçla günde üç dört kere beş kere araçla köye gelip gidiyor. Yani konum olarak çok havadar bir yer. Evet değerli dostlar, burası nasip olursa bizim tarafımızda satılacak. Bugünlük bu kadar.
Bırak Deli Haydar, bırak be kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin, sana ne? Gönül veren gitsin versin, sana ne? Haydut vursun, hırsız yesin, sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler, nerede şimdi sefasını sürenler, ne götürdü kucağına girenler, bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur, tesbih tanesi farz et, hepsi de senindir otuz üç adet. Bırak kalsın orada, hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın, sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın, üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki, ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya.
Almak, satmak, tapu senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak. Beş para etmezdi bizler olmasak. Kısmen gözyaşı, kan, kısmen kirpasak. Yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık, kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem, nakış nakış güzelliği yok demem. İki günde kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek, yolcunun azığı belinde gerek, İnsanlar insanlık halinde gerek, mest olup sızmaya değmez bu dünya. Bilesin hacanım, Haydar bilesin, seni bekler soğuk mezar bilesin, ebediyet ötede var bilesin, tek satır yazmaya değmez bu dünya.